Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız kankamla. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber elimizde paralar var ve kamerayı üste koyduk arkadaşlar. Burada da kumbaramız var. Bu parayı böyle atıp kumbaranın içine sokmaya çalışacağız. Bilerek karanlık ortamda çekiyoruz. Yani şu an telefonun el fenerini koyduk oraya. Ee, daha güzel bir görüntü olur diye. Bence güzel de bir görüntü oldu. Bir dahaki videolarda istemezseniz yorumlara yazın. Ee, arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Kusura bakmayın. Ee, çekmek istiyorum ama inanın hiç vaktim olmuyor. Bundan sonra artık çekeceğim. Ee, umuyorum. Bugün yanımda başka bir arkadaşım var. O da burada. Bir şeyler demek istiyor musun?
Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu video sizden elli like bekliyoruz. Abone de olursanız seviniriz. Tak tak hemen iki hareket.
Yorumlara ne istediğinizi yazın başka videolarda.
Evet, başka videolarda ne oynama ne oynam oynayabiliriz. Yani her şey oynayabiliriz. Yazın siz. Ee, şimdi hemen başlayalım. Cezamız da, yani kazananın ödülü de şu an arka tarafta çok kötü dağınık bir yer var. Bayağı dağınık arkadaşlar. Orayı temizlemesi ve toplaması ve diğerinin istediği bir şey yapması. Ee, bu ceza çok bu ceza çok zor arkadaşlar. Ee, yani istediği bir şey yapması çok umurumda değil ama burası çok dağınık, size şimdi göstermeyeyim. Uno kartları bir yerde, çalar saat bir yerde, kutu oyunları bir yerde. Her yer çok pis arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Şu ışığı biraz ayarlayalım. Bir saniye ben bir ayarlayayım. Işığı düzelttik. Hemen başlayalım arkadaşlar. İkide bir düşüp duruyor. Kankam çok sinir bozuk şu an arkadaşlar. Ağlıyor. <laughs> Kamera arkasına bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Başla kanka.
Evet, atıyorum.
Güzel açı da şu an onda. Yani o kumbaranın tam karşısında, ben şöyle yamuğundayım.
LeBron James'in oğlu geliyor.
<laughs> At.
Ah.
Güzel de. At.
Ah.
<gasps> Of.
Ben de atma stili var ama. Benimki kameraya bile gelmiyor.
Siz kankamın kankamın parasını göremiyorsunuz galiba. Bak bu atış benim, bu atışlar. Kankamın atışları böyle. Gözükmüyor bile neredeyse.
Böyle kamera açısı daha güzel oldu gibi. Arada bir değiştireceğiz arkadaşlar farklı yerlerde.
Evet.
Hadi be. Şunu atayım da şu toplamayı kankam bir yapsın. Başka bir şey istemiyorum ben. Biraz havadan atmaya başladık. Ama hiç atamama ihtimalimiz de var. O zaman arkadaşlar diğer video kalacak. Belki de yüklemeyiz videoyu. Ama zaten şu an izliyorsanız yüklemişiz demektir. Olmuş demektir yani. Ya da olmamış demektir. Bir dahaki videoda yapacağız demektir. Ama büyük bir ihtimalle yüklemeyiz olmazsa çünkü sıkıcı olur.
Belki
Çok yakın geçiyor ama tam şöyle deliksiz geçen yok. Bakın şöyle.
belki taş kağıt makas yaparız.
Ama taş kağıt makas da çok adaletli olmuyor yani.
Şans.
At. Hadi be. Kumbarayı patlatacağız şimdi. Çıkan ses siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama. O kadar da ses çıkmıyor ama. Ya hadi bir girsin be.
Ama benimki
Kankamınki hiç gözükmüyor arkadaşlar bakın. Kamera şöyle bir yere aldığı için kankam ta geliyor, gösteremiyorum. Ta geliyor buralara atıyor arkadaşlar. Bakın <laughs> uzay attı. Bilerek büyük çekim yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece kumbarayı çekiyoruz. Bu arada daha güzel videolar gelecek. Mesela ee, çok güzel videolar var aklımda. Video fikirleri. At kanka. O yüzden şimdiden like atın.
Brawl Stars oynayabiliriz.
Brawl Stars değil, çok çok daha fazla fikirlerim var benim. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Bu arada kankamla da ım, buluşacağız.
Yorumdakilerin de
Yani bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle yakın bir zamanda buluşuruz. Ee, ve onunla da videolar çekeriz. O şey kankamı diyorum arkadaşlar. Ee, diğerini o kanal, onunla biz kanal sahibiyiz ya arkadaşlar, ortak kanal. Ee, bu kankam misafir. Yani onunla bu sefer çekelim dedik. İlk defa onunla çekiyoruz galiba. Hatırlamaya çalışıyorum.
bu, bu ilk defa.
Aynen ilk defa çekiyoruz. Ama onunla da gelecek buluştuğumuz zaman. Aramız çok yakın değil arkadaşlar evlerimiz. Yani bir yirmi kilometre var.
Yani bir yirmi dakika var.
Hadi be. Sen çok yakından, kankam şöyle atıyor bakın. Kankam buradan şöyle atıyor. Biraz büyük çekim alacağım şimdi. Tamam. Şimdi biraz bir saniye büyük çekime geçeyim. At kanka. Kamera şey oluyor. At.
Ya da dur, küçük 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 çekime gireceğim. Tamam. Hadi be. Nasıl girmiyor ya? Çok bak şuraya şuraya çarpıyor ya. Evet arkadaşlar, kamera açısını değiştirip gelelim. Evet, bu sefer yan açı çekiyoruz arkadaşlar. Yan açı çekiyoruz. Bu arada böyle mi olsun, böyle mi? Biraz şöyle olsun.
İşte öyle.
Ee, az önce üstten çekiyorduk. Şimdi yan açıya geçtik. Uf, çok iyi gidiyor yani.
Çok da iyi değil bence.
Ama öbür türlü tam yukarıdan gözüküyordu. Bu sefer de tam delik gözüküyor. Yani yandan gözüküyor.
Yani ben şu an kameraya baktığımda
Kankam parasını kaybetti.
tam da şu ne, ne denir şuna?
Ney? Araya girdi.
Evet.
Şeyin arasına girdi arkadaşlar. Ee, ne bunun adı ya? Unuttum. Hatırlarsak söyleyelim.
Evet. Yatakların.
Ha, yatak. Yatak. Ya benim bu aralar kafam gidik ya. Yatağın, yatağın Türkçesini unuttum arkadaşlar.
İki saniyelik bizim
Bilmiyorum, Almanca öğreniyorum diye. Almanca öğreniyorum diye. Aslında yatak değil. İşte
ya yatağın tamam boş verin.
o yani birleşik şu an yataklar. O
Onun arasına sıkıştı.
evet işte. Türk, Türkçem kötüleşti yemin ediyorum.
İki saniye tüm
Bu açı, bu açı kötüymüş ya. Şöyle yapsak. De böyle de durmuyor.
düş.
Şöyle yapabilir. Aa, böyle çok iyi. Böyle çok iyi. Hem çok da kolay. Ama böyle hemen atarız. Bak şöyle. Böyle çok iyi canım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Pardon. Oo, çok yakında. Siz de görüyorsunuz çok yakın olduğunu. Özür dilerim.
Bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar Almanca videosu istiyor musunuz? Yazmayı unutmayın.
Ben iyi Almanca biliyorum.
Almanca videoları e, birkaç arkadaşımız istedi ama e, konu araştırıyorum arkadaşlar. Konu bulunca çekeceğim eğer istiyorsanız. Tekrar yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu video arkadaşlarınızla paylaşın.
Belki ben de yardımcı olabilirim.
Neydi?
Almanca
Ha evet, bu arada arkadaşlar kankam e, ben bir buçuk yıl oldu geleli. Kankam ama bayağı dört yıl oldu arkadaşlar.
dört.
Yani Almancası iyi. Eğer bir gün onunla da çekebiliriz. Eğer bu videoya yetmiş beş like gelirse, elli demiştim ama yükseltiyorum. yetmiş beş like.
Aslında bir saniye. Kamerayı şöyle yapabilirsek. Kameraman şöyle bir tuttur şunu.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Kameramanımız konuşmak istemiyor. Konuşsana.
Hı.
Konuşmak istemiyor arkadaşlar. Bilmiyorum neden.
Evet.
Utanıyor. Ya yine aynı açı ama biraz daha güzel. Tamam. Devam edelim. Işığımızı da.
Bizim galiba.
Tamam, düzelttim. Teşekkürler. Oh, hızlı hızlı. on dakika oldu, daha bir tane atamadık ya. Ben üç tane falan atarız zannediyordum.
Evet, hiç olmadı. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar, oh my god. Bakın kankamınki, kankamınki şurada durdu.
Arkadaşlar. Kan dur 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 dur.
Sonra tam diyecekti ki hiç atamayacak. Öyle mi diyecektin?
Yok, son bir, e, bir milyonda bir oldu diyecektim de.
Hiç.
Oha la.
Ben de bir şey diyeceğim. Hiç şey atmadım düzgün. Şöyle salladım girdi. Vallahi billahi.
Benim
Oha.
benimki şuraya geldi. Tam şurada durdu.
Evet. Şimdi arkadaşlar kilitledim kankama.
Dur.
Dedim kankama. Kankam ağlıyor şu an. Evet.
Oğlum.
Kanka ne düşünüyorsun?
Şansım.
Ondan da isteyeceğimi söylüyorum arkadaşlar. Bir düşüneyim hemen. Sizce ne isteyeyim? Yorumlara yazın. Ee, on kilo köpek maması alıp sokaktaki köpeklere dağıtacaksın, tamam mı?
Sokakta köpek yok ki.
Ee, bulursun.
Tamam.
Evet, kankama da hayvanlara yardımı kitledim arkadaşlar. Çok iyi oldu.
Kedileri olur mu?
Ee, tamam, kediler olsun aynı şey. on kilo mama dağıt yetersen, istersen kurbağalara da al.
beş kilo kedi, beş kilo kedi, beş kilo köpek.
Tamam. Kankama da buradan yardım ettiriyoruz arkadaşlar.
Ve şimdi ben de şu bütün bütün dağınık
Şu an şuradaki göstermeyeyim de buradaki bütün, bakın biraz göstereyim. Ama burada markalar var. Markaları göstermek istemiyorum. Burada işte bayağı bir dağınık. Üst üste binmiş durumda her şey. Sandalyeler, her şey.
peçeteler.
Şimdi orayı toplamasına çok sevindim. Bir de güzel de bir ceza verdim arkadaşlar. Ee, isterseniz
Bence bu ceza değil, ödül oldu köpeklere, kedilere.
ee, aslında doğru ama oranı temizlemenizi istiyorum. Arkadaşlar aslında devam edebiliriz kankam. Sen bunu sonradan temizle. Ee, şimdi devam edelim bir beş dakikada. Ee, bu sefer de ceza ne olsun?
Biz bir düşünelim gelelim. Evet arkadaşlar, cezayı düşündük geldik.
Evet.
Cezamız beş tane acı biber yemek. Şu an içeride mutfakta duruyorlar, bizi bekliyorlar. Eğer atarsak beş tane acı biber yiyeceğiz. Videosunu çekip atacağız arkadaşlar. Ee, shorts halinde atarız. Ee, bu arada gerçekten acılar arkadaşlar. Turşu biber falan değil. Ee, içinde böyle beyaz beyaz şeyler var. Onlar bayağı bir acı ve beş tane, bir tane de değil. Kanka alkışlamayı kes. Şimdi devam edelim. Belki de şimdi atarız, şimdi çekeriz ama
Ben, evet. Ben onu kahvaltıda ekmekle bir kez yedim ve boğazım, boğazımdan şey geldi.
öldü kankam. üç gün kankam arkadaşlar. Çok kötü oldu.
Evet. Şimdi atmaya devam ediyoruz.
Atıyorum. Allah'ım lütfen atarım ya.
Şimdi atarsam ben yine git.
Şurayı toplayacak, çok mutluyum.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar hile var mı diye bakıyoruz.
Hile yok. Hile yok.
Doğru. Aynı.
Evet, şimdi atıyoruz.
Benim çok yakın.
Şöyle biraz yakınlaştıracağım. Ya yine ben atacağım kesin. Kankam çok beceriksiz böyle işlerde.
Ya benim açım. Yani
Tamam, sen buraya gel. Az önce ben.
şöyle benim açım kameranın kamer şey kameranın
Bakın o şöyle. Ben böyleyim. Ama az önce de ben böyleydim, o düzdü. Şimdi gel. Şuraya gel. Işığımızı şöyle düzeltelim. Tamam. Hadi be. Allah'ım atayım. Allah'ım. Lütfen ya. En azından bir tane attık. Şu an bu videoyu büyük ihtimalle izliyorsunuz ve olmuş. Yani zaten gördünüz az önce.
Evet.
Eğer videoyu ilerletmediyseniz sonuna kadar izleyin.
Arkadaşlar tekrar oldu bende tekrardan şu.
Şu üste girdi.
Heh.
Az önce ben nasıl attım ya? Hiç inanmayarak attım. Böyle salladım.
Şöyle sallın.
Hiç beklemediğim zaman benim, yani mesela hiç beklemedim.
Çok güzel ses çıktı ama.
Mesela bir sırada bekliyorum. Tam sıranın bitmesini bekliyorum. Bitmiyor. Sonra hiç beklemediğim bir zaman sıra bitiyor. Burada da hiç beklemediğim bir zamanda girdi yani. En beklediğim yerlerde girmedi.
Evet.
Hadi. Kanka sen çok yakından atıyorsun.
<laughs> Tamam tamam.
Video on beş dakika oldu.
on üç dakikada atmayı başardık. Acaba üç, on üç dakika tekrardan yoksa daha mı kısa olacak?
on üç dakikada mı atmaya başladık?
Evet.
Kameraman kaç dakikada attık? on iki. on iki on üç arkadaşlar. Öyle dedi. Bir daha bakarız biz kayıtlara. Ama siz bakın zaten. Daha iki dakika önce attık ya.
Toplamda on üç falan.
Oh, o girseydi.
Evet, bir saniye arkadaşlar. Tamamdır.
Oh.
Kankam şu an ağlıyor arkadaşlar üzüntüden. Orayı toplayacak ya. Bu arada gerçekten şaka maka dağınık değil. Bu arada ata ata bakın. Kumbaranın ışığı biraz şöyle tutalım.
Dur dur şu.
Bakın. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şurada yamuldu yani bakın. Aynen gözüküyor. Gözüküyor mu?
Şu beyaz şeyler arkadaşlar kırık demektir.
Evet. Kir gibi gözüküyor ama bayağı bir yani kumbaraya çatlattık, bozduk.
İşte ve bunlarla sadece. O yüzden dikkat etmeniz lazım.
Ama çok hızlı atıyoruz iki saattir. Bam bam bam.
Evet.
Kamera açısını düzelt. Evet, şu an galiba daha güzel bir kamera.
Hayır! Hayır!
Oh my god.
Hayır!
Oh my god arkadaşlar.
Hayır! Ya bir milyonda bir oldu. İlk önce girmedi.
O nasıl oldu? Bakın verin bir. Kanka paranı ver.
<laughs> Nerede?
Aa, burada. Arkadaşlar bakın, ben bilmiyorum ama şöyle attım. Şuradan mı şuradan mı bir şeyler oldu, içine girdi.
Şöyle arkadaş bakın şöyle girdi ama ben de çok yaklaşmıştım.
Of ya, ben neyim ya? Ama ben çok iyiyim. Arkadaşlar ee, yarın ya da bugün akşam da olabilir.
Bugün akşam
Ee, bunun videosunu shorts olarak çekip atacağız arkadaşlar. Sizi de bekliyoruz. Kankam beş tane yiyecek.
ekmeksiz su içmek yok.
Ekmekli yenir mi ki zaten? Ben hiç ekmekli yemiyorum. Ben acı biber yemiyorum zaten. Nasıl attım ben inanamıyorum ya. Milyonda bir tam diyecektim ki. Ne diyecektim?
Ol, olmayacak.
Bir şey diyecektim, unuttum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir.
Yorum atmayı, abone.
Bence çok eğlenceli oldu. Bakayım kaç, ne kadar para olmuş ama gözükmüyor. İyice zoomluyor şu an kameraman da. Simsiyah.
İçinden bir şey çıkmış.
<laughs> Korku videosu.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.